Evet, geldik on yedi Nisan iki bin yirmi Cuma günkü ödevimizin matematik bölümüne. İlk bölümde saatler var. Çocuklarım, saatlerle ilgili size bir animasyon linki yolladım. Onu da izleyin lütfen. Saatleri çok güzel bir şekilde anlatmış. Ee, bu arada ödevlerini yaparken iki ödev arasında tıpkı sınıfta yaptığımız gibi teneffüs veriyor musun kendine? Ara veriyor musun? Bence vermelisin. Bu arada gözlerini dinlendirmelisin. Çünkü sürekli ekrana bakıyoruz bu ara zorunlu olarak. Vücudunu esnetmelisin. Su içebilirsin, meyve yiyebilirsin, oyuncaklarınla oynayabilirsin. Ama tabii arayı da çok uzatma. Bence, yani sen nasıl düşünürsün bilmiyorum ama e, okulumuzda olduğu gibi on beş dakikalık bir ara iyidir. Daha da çok verme. Ödevlerini, işlerini bir an önce bitir. Sonra sana da bol bol zaman kalsın. E, umuyorum ve bence de öyledir. Aranızdan hiç kimse evdeki büyüğünü hadi ödevini yap, hadi ödevini yap diye söyletmeden ödevlerini, konu anlatımlarını bir an önce yapıyordur. Sana güveniyorum güzel çocuğum. Evet, saat. Çocuklar zamanı öğrenmek için saatten yararlanırız, değil mi? Saatler e, kullanımına göre çeşit çeşit. Duvar saatleri var, masa saati var. Ondan sonra kolumuza taktığımız kol saatlerimiz var. Bir de saatlerin şu gösterişine göre dijital saatler var, bir de analog saatler var. Analog saatlerin üstünde birden on ikiye kadar sayılar vardır. Ve adına akrep ve yelkovan dediğimiz iki tane de çubuk vardır. Akrep çocukları kısa olan çubuktur ve saati gösterir. Yelkovan ise uzun olan çubuktur. Akrepten daha e, hızlı hareket eder. Yelkovan aslında bir kuş ismi, biliyor musunuz? Bir kuş türünün adı. Onu da isterseniz araştırın. Çok güzel bir kuştur yelkovan kuşu. E, yelkovan şurada saatin üstünde tam bir turunu altmış dakikada tamamlar. Buna da bir saat deriz. Dijital saatlerde çocuklarım, bakın bilgisayarın alt kısmında da var. Ee, iki tane nokta var. Bazen tek noktada olabilir. İki noktanın sol tarafı saati gösterir. Saatin kaç olduğunu. İki noktanın sağ tarafı ise dakikayı gösterir.
Biz sizinle tam, yarım ve çeyrek saatleri öğreneceğiz. Tam saatlerde yelkovan hep on ikinin üstündedir. Şimdi burada diyor ki diğer saatler kaçı gösteriyor? Burada akrep onun üzerinde, yelkovan on ikinin, demek ki saat onmuş. Diğerine bakalım. Akrep sekizin üstünde, sıfır sekiz yazıyorum. Yelkovan on ikinin üstünde olduğu için saat sekiz dedik. Burada kaç diyoruz? Akrep yedinin üstünde. Aslında e, bunu daha sonra işleyeceğiz sizinle. Öğleden önce ve öğleden sonra da var. Yani yedi aslında on dokuzda olabilir öğleden sonra. Buraya bakalım. on birin üstünde akrep. Demek ki saat on bir. Burada akrep birde, demek ki saat sıfır bir. Burada altıda akrep, saat sıfır altı. Evet. Görev beş. Aşağıdaki saatleri çizerek örnekteki gibi bütün, yarım ve çeyreğe boyayacağız. Çocukların burada saatin kaç olduğunu göstermeyeceğiz. Saatlerin sadece e, ne söyleniyorsa bize o kadarlık kısmını boyayacağız. Bunu defterinize çizmeniz gerekiyor. Defterimize saat çizmenin kolay bir yolu var. Aşama aşama giderek çizebiliriz. Burada bir öğretmen arkadaşım öğrencileri için aşamaları göstermiş ve bunu bizle, diğer öğretmenlerle paylaşmış. Ben de ondan yararlanıyorum. Siz nasıl birbirinizle yardımlaşıyorsunuz? Biz öğretmenler de birbirimizle yardımlaşıyoruz. Şimdi kolay yoldan saat çizmek için birinci aşama defterimize bir daire çiziyoruz. Neyden yararlanabiliriz? Madeni paradan yararlanabiliriz. Bir pet şişe kapağından yararlanabiliriz. Daireyi çizdikten sonra tam ortasına bir nokta koyuyoruz. İkinci aşamada çocuklarım saatin üzerinde, analog saatin üzerindeki sayılar birden on ikiye kadardır. Ve on iki ile altı, üç ile dokuz tam karşı karşıyadır birbiriyle. O zaman biz de önce saatimizin düzgün olması için on iki ile altıyı, üç ile dokuzu eşit bir şekilde tam karşılıklı olarak yerleştiririz.
Sonra çocuklarım üçüncü aşamada on iki ile üç arasında bir ve iki vardır. Her iki sayının arasını eşit parçalara ayırırız. bir, iki, üç parçaya ayırırız. Bunun için de iki çizgi çizmemiz gerekir. üç ile altı arasını gene iki çizgi çizerek üç eşit parçaya ayırdım. altı ile dokuzun arasını aynı şekilde ve dokuz ile on iki arası. Parçaları da ayırdıktan sonra artık sayıları yazabilirim. on ikiden sonra bir, iki. üç zaten vardı. dört, beş, altı vardı. yedi, sekiz, dokuz vardı. on, on bir. Ve saatime akreple yelkovanı yerleştirdim mi saatim hazır. Kolaymış değil mi? Şimdi bu saatin çeyreğini boyayacağız. Çeyreğini boyamak için ne yaparız? Saatimizi çocuklar, bakın şuna dikkat edin lütfen. Saatin e, kaç olduğunu yazmayacağız. Saati bir daire olarak düşüneceğiz ki daire zaten çeyreğini boyayacağız. Çeyrek ne demekti? Dört eşit parçaya ayırmak ve bir parçasını almaktı. Bu saati de dörde böleceğiz. İstediğimiz herhangi bir çeyreğini boyayacağız. Bütün saatin tamamını boyayacağız. Yarımda da saatin yarısını boyayacağız. Şimdi problemleri çözeceğiz çocuklarım. Birinci problem. Eylül'ün on sekiz tokası vardı. Yarısını arkadaşına verdi. Annesi Eylül'e altı toka daha aldı. Eylül'ün şimdi kaç tokası vardır? Yarısı dediği için şekil çiziyorduk ya kesir problemlerinde. Ben de bir tane bütün yaptım. Yarısı dediği için ikiye böldüm. O zaman on sekizin yarısını bulmak için de on sekizi ikiye böleceğim. dokuz buldum. Yani Eylül arkadaşına dokuz toka vermiş. O zaman diğer yarısı da yani dokuz tane kendisine kaldı. Annesi altı toka alınca Eylül'ün tokalarının sayısı arttı. O zaman toplama yapacağız. dokuza altı ekleyeceğiz. Eylül'ün şimdi kaç tokası var? on beş tokası var. iki. Duraktaki yolcuların yarısı otobüse bindi. Burada dikkat edin, yolcuların başlangıçtaki sayısını vermemiş bize, tamamını vermemiş. Yarısı otobüse bindi. Durakta yirmi yedi yolcu kaldığına göre otobüse binmeden önce durakta kaç yolcu vardı? Ben problemi gözümde canlandırabilmek için yine bir bütün çizdim. Yarısı dediği için ikiye böldüm.
Yarısı yirmi yediymiş. O zaman burası da yirmi yedi. Demek ki duraktaki yolcuların tamamını bulmak için yirmi yedi iki tane olması lazım. Bunlar durakta kalanlar, bunlar da otobüse binenler. yirmi yedi ile yirmi yediyi toplarım. Kaç yolcu varmış? elli dört yolcu varmış. üç. altı yarım ekmek kaç çeyrek ekmektir? Yine şekil çizdim. altı tane yarım yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çeyrek soruyor. Şimdi şöyle yapacağım bakın daha iyi görebilmeniz için. Bir yarımda kaç tane çeyrek var? İki tane çeyrek. İki yarımda dört çeyrek. Dört çeyrek de burada. Dört çeyrek de burada. Sayalım mı kaç tane var? Dört, sekiz, on iki. Ama ne demiştik? Bunun kolay bir yolu daha vardı. Şekil çizmek de iyi bir yöntem. Hep yapmamız gerekiyor. Ama şöyle düşüneceğiz. Bir yarımın içinde iki çeyrek var. O zaman altı yarımın içinde, bakın hep iki katı demiştik ya, eğer büyük olandan yarım daha büyük çeyrekten, yarım olandan daha küçük olana çevirmemiz isteniyorsa katını alıyoruz. İki tane varsa iki ile çarpıyoruz. Altı ile ne yapacağım? ikiyi çarpacağım. Altı tane iki, on iki eder. Üç. Yedi bütün elma kaç çeyrek elmadır? Yedi tane bütün çizdim çocuklarım. Çeyrek dediği için dörde böldüm. Sayalım bakalım. Dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Peki şekil çizmeden nasıl yapabilirdim? Yine bütünden çeyreğe, yani büyük olandan küçük olana çevirmemiz isteniyor. Demek ki katını alacağım, çarpacağım. Kaçla çarpacağım? Bir bütünün içinde dört çeyrek varsa yedi bütünü bulmak için yedi ile dördü çarpacağım. Yani yirmi sekiz çeyrek elmadır. beş. Çiftlikte bulunan sekiz inek ile yedi horozun ayak sayısı toplamı kaçtır? Bir ineğin kaç ayağı var? dört. Bir horozun kaç ayağı var? iki. O zaman ineklerin ayak sayısını bulmak için sekiz ile dördü çarparım. Çünkü sekiz ineğin ayak sayısını soruyor.
yedi horozun ayak sayısını bulmak için yedi ile ikiyi çarparım. Çünkü yedi horoz varmış. on dört. Toplamını sorduğu için de otuz iki ile on dördü toplarım ve kırk altı bulurum. Berk. Berk tanesi on sekiz lira olan tişörtten iki tane aldı. Bakın Berk Fenerbahçeli tişört almış. Satıcıya elli lira verdi. Kaç lira para üstü alacak? O zaman önce tişörtleri için kaç lira ödemesi gerektiğini bulalım. on sekiz bu, on sekiz de bu. Toplarız. Tişörtleri otuz altı lira edecek. Ama satıcıya elli lira vermiş. O zaman geriye para üstü alması lazım. elliden de otuz altıyı çıkarırız. on dört lira para üstü alacak. Son problemimize geldik. dokuz sayısının üç katının on beş fazlası kaçtır? Katı dediği zaman çarpıyorduk. dokuz tane üç, yirmi yedi. Fazlası diyor. yirmi yedi ile de on beşi toplarım. Kaç bulurum? kırk iki bulurum. Ödevimiz bitti. Mutlu hafta sonları. Öpüyorum çok.